Evet, selam. Hemen Yoga Power başlıyor. Hazırsak. Minder, blok, kesinlikle direnç bandı ve yirmi dakikalık ortalama bir akış planlıyorum. Süreyi biliyorum, içeriği tamamen spontan bırakıyorum. Ve matının önündesin, eller gelsin kalbin önüne. Tuned in, tapped in, turn on diye bayıldığım bir motto var. Abraham Hicks'in tuned in, tapped in, turned on. Yani ne kadar yüksek şey varsa onun tam merkezindesin. Tamam, bence bizim dilimize böyle çevrilir. Tam moddasın, tam merkezdesin. Everest'in tepesindesin. <laughs> Evet, kendini Everest'in tepesine davet et. Eller kalbin önünde, gözler kapansın. Hmm. Ve gözler açılsın. Dolan nefes, kollar yukarı. Boşalan nefes, kollar aşağıya. Yarı yol açın. İki büyük adım, plank. Hmm. Ayaklarını devir sola. Ayaklarını devir sağa. Gel ortaya. Aşağı bakalım. Plankini bul tekrar. Sağ eli kaldır, sol omza değdir. Bekle. Bırak. Sol el sağ omuzda. Zorlanıyorsan biraz aç ayaklarını ve bırak. Aşağı bakalım. Tekrar plank. Sol el sağ omza değsin. Bırak. Sağ el sol omza değsin. Ve bırak. Aşağı bakalım. Dizler yere gelsin. Kalbini erit. Eriyen kalpten Sphinx'ini bul. Sphinx'ten dolphin.
Hmm. İyice yüksel parmak ucuna. Ve gel geri. Şimdi kaldır başını. Çeneni ellerinin ötesine taşı ve it yere gel geri. Çok güzel. Koy dizlerini yere. Otur topukların üzerine. Sırtı yuvarlayarak düzel ve kaldır kollarını yukarı. Eller Kali Mudra. Hmm. Nefes. Sol ayak öne. Önce flex. Sonra bas adımını. Arka bacağı yüksek hamleye gönder. Ve gel geri. Hop. Kollarını dinlendir. Şimdi sağ ayak öne. Önce flex. Ve bas. Ve yüksek hamle. Kalbi aç biraz. Gel geri. Kolları bırak. Dört ayak ve aşağı bak. Sağ bacak yukarı. Sol topuk yukarı. Sağ ayak sol topuğun üzerine ve bu şekilde gir. Plank'ini bul. Plank'ten chaturanga. Chaturanga'dan tekrar plank. Aşağı bakan. Sağ bacak yukarı. Bük dizini çevir kalçayı. Sağ ayak sol boşluğun içinden geçsin. Geriye savaş, geriye köpek. Hmm. Ve gel geri. Hmm. Sol bacak yukarı, sağ topuk yukarı. Sol ayak sağ topuğun üzerine. Plank, chaturanga, plank. İt kendini geriye. Sol bacak yukarı. Bük dizini çevir kalçayı. Ve içerideki boşluktan gönder. Geriye doğru al ağırlığını. Ve aşağı bakın. Dört ayak. Otur. Rahatlat kollarını. Wow, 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 wow. Sıkı başladık. Nefesini dengele. Şimdi benim sevdiğim bir geçiş. Öne hamle, otur ve gel geri. Ve bu. Gel, gel, bu. Da gel, gel, ve bu. Da gel, geri plank.
Ayakları sola devir, side plank. Otur ve toparlan. Ayakları sağa devir. Sol kol yukarı. Otur. Ah, toparlan. Ve chaturanga için güzel bir nokta. Chaturanga, yukarı bakan. Plank, aşağı bakan. Hmm. Sıçra gel matının önüne. Hmm. Uttanasana. Urdhva Hastasana. Tadasana. Güzel. Şimdi kayıyorum. Evet. Eller gelsin bele. Yani aslında bele gelmesin. Çapraz kol isteyeceğim. Ters bacak, ters kol. Sağ bacağı gönder hamleye. Koşucu kolları ve gel. Sol ve gel. Da, bum, da, ra, da, bum, da, ra, da, da. Da, da, ba, ba. Devam. Di, da, ra, di, da. Di, da, ra, di, da. Woo, da, da, da. Ba, ba, da, da. Evet, sakinleş. Tekrar Tadasana. Hmm. Aç şimdi ayaklarını. Bu defa daha kontrollü lunge'a geçişler. Ağırlığı sola al. Sağ bacağı gönder geriye. Kal orada. Şimdi zeminin ne kadar önemli olduğunu hep fark ediyorum. Matım kayıp duruyor. Ee, <laughs> desteklemiyor beni. Destek aldığın yerde, zeminde olmak ne kadar değerli bir şey. Ha? Destek aldığın zeminde, yerde olmak. Buraya bir soru işareti koy. Bir bak, değerlendir kendini, hayatını. Destek aldığın zeminde misin? Ve gel öne. Umarım net görünüyorumdur. Şimdi ben uzaklaşınca böyle hafiften flu görüyorum. Umarım öyle değildir. Peki.
Evet ve diğer taraftayız şimdi. Hmm. Hop. Bir kez daha. Hop. Dansçı kolları olabilir. Ve down. Bir tur daha. Bum. Ve bum. Güzel. Ah, çek kendini gel. Urdhva Hastasana. Uttanasana. Yarı yol ve plank. Chaturanga. Plank. Aşağı bakalım. Sağ bacak yukarı ve bük dizini. Sonra getir onu çek. Sol dirseğine kondur. Bekle. Ve buradan pigeon'a otur. Aç kalbini. Bekle. Wow wow. Kaldır kollarını yukarı. Ve boat pose'a gir. Hop. Hmm. Pigeon. Kollar yukarıda. Gel tekrar plank'ini bul. Chaturanga. Plank. Aşağı bakalım. Sol bacak yukarı. Bük dizini çevir kalçayı. Sol diz, sağ dirsek. Bekle. Sırtı iyice kabart. Ve pigeon. Aç kalbi. Kollar yukarı. Boat pose. Hmm. Pigeon. Kollar yukarı. Plank. Chaturanga. Yukarı bakın. Aşağı bakın. Hmm. Ve sıçra gel matının önüne. Urdhva Hastasana. Tadasana. Dengelen. Dengelen.
Hmm. Eller gelsin kalça kemiklerine. Sol bacağı gönder geriye ve yönünü nereye dön? Matının uzun tarafına. Evet, iki bacak arası, bir bacak mesafesi gibi. Sonra topuklarını içe çevir lütfen. Nefes. Dizlerini bük, otur. Harikayız. Pekala. Eller yanda. Ve dikkat bacak. Topuklar yukarı. Biraz daha otur. Dirsekler yukarıda. Kuyruk sokumunu iyice aşağı davet ediyorsun. Tam merkezden uzamaya devam ediyorsun. Bas, biraz daha otur, itsin ayaklar yere. Düzel ve rahatla. Nefes. Bir tane daha çevir ayakları. Hop otur. Ve topuklar iyice yukarı. Biraz daha otur. Denge. Hop kollar. Dirseklerimi dayamıyorum başıma. İyice uzaklaştırıyorum başımdan. Ve bırak. Otur. İt, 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 it. Düzel ve katlan öne. Wow. İsteyen tripoda yükselebilir. Hafifçe. Hmm. Hmm. Sonra gelin. Aynı pozdayız. Padottanasana'dayız. El parmak uçlarınıza yükselin. Buradan ağırlığınızı gönderin sol bacağa. Sol kolu yukarı kaldır. Omurgayı hem uzat hem çevir. Hop gel geç. Sağ taraftayız. Ve sağ kol yukarı. Gel ortaya. Çok güzel. Şimdi sağ ayakta pigeon. Pigeon. Geç ortaya. Öne ver ağırlığını. Ve sol bacakta pigeon.
Evet, yeterli. Sırt üstü yere gel lütfen. Bandınızı alın, direnç bandınızı. Sağ ayak önce. Ve aç sağ tarafa. Gönder sol tarafa. Oh mis. Çık pozdan. Oh la la, oh la la. Diğer bacağı atlayamayız değil mi? Kıyamayız ona. Atlasa şiddet olur bu sol bacağı için. Sol bacak için hatta. Ne kadar çok şey şiddet olur. Kalçamıza şiddet olur. Tüm bağ dokularımıza. Şiddet olunca ne olur? Olsun, şiddet olsun. Hmm. Buraya da bir soru işareti koy. Şiddet olursa ne olur? Şiddet olsun canım. Hem de bile isteye yani. Yapmayacağım o tarafa desen. Ne olur? Kıyamet mi kopar ya? Hmm. Soru işareti koy. Bilmem ne olur. <laughs> Ve gönder bacağı sola. Gönder diğer tarafa. İnsan bile isteye şiddet yaptığında, bile isteye, tembellikten hatta, tembellikten şiddet olur mu? Olur. Bir sürü örnek sayarım da bir yoga uzmanlık programında görüşmek üzere diyorum. Bile isteye şiddet seçersen, şiddeti seçersen, İçinin kemirgenleri seni kemirir durur. İçinin kemirgenleri seni kemirir durur, kemirir. Niye? Kemirmesinler. Öyle kodlanmışız. İçimizde kemirgenler var. Takipçi kemirgenler onlar. <laughs> Ve hadi gel geri. Aferin bana. yirmi dakika dedim. yirmi dakikaya üç dakika. Son üç dakika. Hadi bakalım şavasana.
Hmm, nefes. Topla bacaklarını. Aç ayaklarını, dizleri ortada öpüştür. Kolları geriye uzat ve dizleri bakayım önce sola düşür. Sağa düşür. Buradan cenine gel ve it yere. Oturma pozisyonu. Evet. yirmi dakikalık bir ders, Yoga Power, istediğiniz zaman tekrar tekrar yapabileceğiniz epey de power, <laughs> epey power bir ders verdim. Ee, umarım görüntüm de net gelmiştir bu defa. Tekrar hatırlatmak isterim. Ders sırasında zeminin bizi destekleyen bir zemin olması gerektiği, bunun ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştım. Ve seni destekleyen zeminde misin, seni destekleyen bir alanda mısın, neredesin arkadaşım diye soruyorum. Sormak, sorguda kalmak çok güzel. Cevap bulmak değil, çoğu zaman sormak sadece. Sormak, soru sor ve bırak. Cevabı vardır, nettir belki. Cevabı yoktur. Belki de vardır da net değilsindir. O önemli değil. Sen yeter ki sormaya başla. Ve A U M sessizlik onunla bitiriyorum. Nefes. Namaste. Teşekkür ederim. Evet. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.